Merhaba, hepimiz bir şeyleri erteleriz değil mi? Ancak işleri sonraya ertelemek kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülüktür. Ertelediğimiz şey sürekli aklımızı kurcalar, bize rahat vermez ki. Pazar gününe bıraktığımız ödevleri hatırlayın. Ne oynadığımız oyundan ne de izlediğimiz televizyondan zevk alırdık. Çünkü aklımızın bir köşesinde sürekli bizi dürten ertelediğimiz sorumluluklarımız vardı. Sürekli dikkat dağıtan bu çağda artık her zamankinden daha fazla erteliyoruz. Telefonumuzda ve bilgisayarımızda bizi elimizdeki görevden uzaklaştıran birden fazla sekme açık değil mi? Dikkatimizi dağıtan her şey bir hırsızdır aslında. Bizden gerekeni yapma kararlılığımızı çalar. Bahanelerimiz hazır. Biraz sosyal medyada takılayım, kesin başlıyorum. Bugün yapmayayım, sabah kesin yaparım. Şimdi çalışsam kafam almaz ki. Sabah erken kalkar çalışırım. Zor görevlerden korktuğumuz için erteleriz. Başlamak için beynimizi zorlamak veya gerekli enerjiyi harcamak istemeyiz. Muhtemelen hepimiz için bir şeylere başlamak işin en zor kısmı.